Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün futbol videosu çekeceğiz. Yanımda kuzenim Muhammed var. Arkadaşlar bu arada Beşiktaşlı olanlar abone olsun.
Arkadaşlar bir
Galatasaraylı olanlar beğensin.
Trabzon
Fenerbahçeli olanlar like atsın.
yorum Tamam yorum.
Trabzonlu olanlar paylaşsın. Arkadaşlar şimdi taş kağıt makas oynayacağız. İlk önce belirlememiz için kimin oynayacağını, kimin kaleye geçeceğini. Bu arada kalemiz. Topumuzu da göstereyim bu arada arkadaşlar. Topumuz. Arkadaşlar şimdi hmm, oyna ama şimdi bizim yeri gitti. Ha. Arkadaşlar şimdi taş kağıt makas oynayacağız.
Geldim arkadaşlar. Şimdi taş kağıt makas oynuyoruz.
Belirleyeceğiz. Hadi.
Hadi arkadaşlar.
Aha.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar kalecimiz.
Arkadaşlar. Arkadaşlar ben Arkadaşlar beni gö gösteremiyor.
Arkadaşlar.
Ben küçüğüm. Arkadaşlar abone olun çünkü benim iğne var. Ab abone olursanız büyürüm.
Arkadaşlar şimdi çekiyorum.
Abone olun. Arkadaşlar ne olur. Çok yakışıklı olacağım.
Arkadaşlar size yeri mi tuttum arkadaşlar?
Arkadaşlar.
Kuzenimiz yeri bilmiyorum.
Gol mü oldu?
Arkadaşlar
Arkadaşlar tuttum. Ay tuttum tuttum. Arkadaşlar tuttum.
tamam.
Şimdi, şimdi sıra bende.
Yedi. Yedi.
Şimdi sıra bende.
Tamam.
Hadi be.
Gol gole oynayacağız arkadaşlar.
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 Şimdi arkadaşlar bastıracağız. Hayır be.
Arkadaşlar ahtapot kurtarışımı yaptım.
<laughs> Arkadaşlar abone olun ne olur. Çok seviyorum sizi. Hadi.
Beğenin. Arkadaşlar daha demin kurtardım, sizin için de ahtapot gibi kurtardım.
Gol! Gol! Ronaldo!
Arkadaşlar nasıl attı ya? Kendisi Ronaldo zannediyor ama Ronaldo değil.
Rafa Silva. Ronaldo'yum be. Yürü gitsin be. Arkadaşlar bu arkadaşımıza abone olun.
Arkadaşlar bu arada benim kanalım.
Kimsin kalanı? Hayır be arkadaşlar, şimdi bana çıkacak. Ama ben onu Mert Günok, Mert Günok, Mert Günok diye döveceğim.
Sana böyle yiyecek.
Yok yemedim ki.
Arkadaşlar.
Daha sayım yok. Arkadaşlar, arkadaşlar, <laughs> arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaş.
Arkadaşlar top daha tribünlere gitti.
Arkadaşlar topu atamadı, atamadı. Mert Günok. Arkadaşlar büyümem için benim iğnem var, çok acıyor. Ne olur yorum atın. Sonra annemler büyü büyütüyor beni.
Arkadaşlar adam ahtapot gibi.
Arkadaşlar tuttum Mert Günok. Mert Günok.
Arkadaşlar.
Bana ahtapot deme. Kafa. Ya atamadım be. Hadi şimdi sıra bende. Heh. Tamam arkadaşlar. Şimdi golü. Hayır be arkadaşlar. Hayır hayır hayır.
Arkadaşlar.
Şimdi sen arkadaşlar ya.
Arkadaşlar.
Direkt işte. Neden böyle oluyor ya? Abi ya. Ben şimdi.
Arkadaşlar kavga başladı. Abi. Arkadaşlar kavga başladı. Eyvah.
Hayır.
Arkadaşlar gol attı ya. Tamam.
Arkadaşlar bu maç şimdi ben onu diyorum. Ben gol atamazsın. Gol atamazsın.
Arkadaşlar biz boks mu oynuyoruz? Futbol mu?
Bence futbol. Gol. Köpek gibi.
Bu arada kanalıma abone olmayı unutmayın.
Köpek. Köpek. Evet. Lan lan.
Geç kaleye.
Ahtapot gibi.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar tuttum. Arkadaşlar tuttum.
Arkadaşlar ben bunu kaçırıp gidiyorum. Bir türlü gol atamadım arkadaşlar ya. Kendi.
Atamadı bu ya. Hadi hadi sıra bende. Kale. Arkadaşlar.
Uçacağım ahtapot gibi.
Hayır be arkadaşlar. Bu nasıl bir şey arkadaşlar? Gerçekten söylesene. Bence bak.
Arkadaşlar.
Şuraya koyalım. Çünkü arkadaşlar görsün. Daha büyük olması lazım.
Evet arkadaşlar, bana bir uyarı yaptı.
Hayır bak daha büyük yere.
Arkadaşlar şimdi kameramızı yerleştirelim. Okey.
Okey. Bu ne be?
Arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Bana gol atın.
Ar arkadaşlar kabul almayı unutmayın. Yeah. Hadi arkadaşlar.
Arkadaşlar Neymar.
Ar arkadaşlar ben atmamıştım. Değil mi arkadaşlar? Ben atmamıştım.
Arkadaşlar dansımı gösteriyorum.
Tamam abi çok kötü.
Muhammed.
Şimdi. Hayır be arkadaşlar.
Kurtarışı çektim mi baba?
Hayır be arkadaşlar. Ne? Hı.
Arkadaşlar.
Sizi çok seviyorum. Öpüyorum.
Görüşürüz.